Şimdi rotamızın en uzun ve belki de en zorlu etabındayız. Priştine'den çıkar çıkmaz Kosova Ovası'ndan geçiyoruz. Tarihin kırılma noktası. Burası 1389 1. Kosova Savaşı'nın yapıldığı yerdir. Sultan 1. Murat'ın şehit düştüğü, Sırp Krallığı'nın yıkıldığı o meşhur ova. Yolun hemen yakınında Sultan Murat Türbesi var. Komarani kavşağından geçtikten sonra girdiğimiz bölge Drenica, namı diğer Kızıl Topraklar. Sınıra tırmanmadan önceki son ve en önemli şehir İpek, diğer adı Peja. Burası dağların eteğindeki inci. Nüfusu 100 bin civarı ve %95'i Arnavut. Burası Osmanlı döneminin en önemli sancak merkezlerinden biriydi. Karadağ'dayız ama burası bildiğimiz Karadağ'a benzemiyor. Burası Rozay. Minareleri ve ahşap evleriyle kendimizi Bosna'da gibi hissediyoruz. Sınırdan aşağı inince karşınıza çıkan ilk kasaba. Halkın çoğu Boşnak ve Türkçe seven insanlar. Nüfusu yaklaşık 23 bin. Burası tam bir Boşnak şehri. %85'i Boşnak. Karadağ'da ezan sesinin en gür duyulduğu yer. Ahşap işçiliği meşhurdur. Çok kar yağdığı için evlerin çatıları dimdik. Karadağ rotasında çok kritik bir ayrım var. Bu bölgede Müslüman nüfus çok yoğun. Başkent Podgorica'ya çok yaklaşınca Tuz yoluna yakın otoyol kenarında geniş düzlük, yeni yapılanmalı bir yerleşim göreceksiniz. Burası Karabuşko Ovası. %100 Müslüman bir yerleşim. Kuzeyden göç eden Boşnaklar ve çevredeki Arnavutlar yaşıyor. Yol kenarında büyük bir cami ve helal restoranlar, köfteciler var. Podgorica'nın Müslüman banliyösü burası. Podgorica'ya varmadan hemen önce Arnavut bölgesi ayrı bir belediyedir. Burası Karadağ'ın Arnavutların başkenti Tuzi. Halkın çoğu Arnavutça konuşuyor ve geleneklerini aynen koruyor. Modern Podgorica'nın göbeğinde zamanın durduğu bir yerdeyiz. Stara Varoş yani Eski Çarşı, 2. Dünya Savaşı bombardımanından sağ kurtulan bu dar sokaklar şehrin Osmanlı hafızası. Saat Kulesi ve minareler 400 yıllık Türk hakimiyetinin sessiz tanıkları. Podgorica'nın Osmanlı döneminden kalan tek Türk Müslüman mahallesi. Kanyondan çıkıp yani Zeta Ovası'na indiğimizde Podgorica'ya başkente vardık. Nüfusu yaklaşık 200 bin. Bu ülke nüfusunun üçte biri. Eski adı Titograd. İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olduğu için tarihi bina kalmamıştır.